Arkadaşlar merhaba. 11. sınıflar 5. föyün konu anlatımındayız arkadaşlar. Konumuza başlayalım. Föyümüzün konusu trigonometrik fonksiyonlarda açı değişimi yapıldığı zaman fonksiyonumuzda ne şekilde bir hareketlenme oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu öğreneceğiz. Peki arkadaşlar, önce dersimize bir not ile başlamak istiyorum. Trigonometrik fonksiyonumuzun açısında arkadaşlar 90 derece veya 270 derece bazlı dönüşüm yaptığınız zaman fonksiyonumuz değişir. Fonksiyonun değişirden kastımız arkadaşlar sinüs fonksiyonu kosinüs olur veya kosinüs fonksiyonu sinüs olur. Tanjant arkadaşlar kotanjant, kotanjant ise tanjant olur. Diğer bilgimiz ise şu arkadaşlar. Açımızda 180 derece veya 360 derece bazlı dönüşüm yapıyorsanız fonksiyon değişmez. Yani sinüs yine sinüs olacak. Kosinüs yine kosinüs olacak. Tanjant yine tanjant, kotanjant ise kotanjant olacak arkadaşlar. Tüm bilgimiz bu arkadaşlar. Şimdi bunun dışında sorulara geçelim. Tanjant 90 eksi alfa. Açımızdan 90 attığımız zaman arkadaşlar tanjant neye dönüyor? Kotanjant alfaya dönüyor. Buradaki çünkü tamamlayıcı açımız alfa olduğu için 90'ı sildik. Geriye kalan açımızı yazdık. Peki burada şunda ikinci bilgi, ikinci durum, şuna bakmanız lazım. 90 eksi alfa hangi bölgede arkadaşlar? Birinci bölgede. Birinci bölgede tanjant pozitif olduğu için kotanjant alfanın da işaretini pozitif yapacağız. İkinci ifadede 90 dereceye atıyoruz arkadaşlar. Kotanjant neye dönüyor? Tanjant alfaya dönüyor. 90 eksi alfa birinci bölge arkadaşlar. Birinci bölgede kotanjant pozitif olduğu için tanjantı da pozitif alacaksınız. C şıkkına geliyorum. 90 dereceye attınız arkadaşlar. Kosinüs sinüse döndü. Sinüs alfa 90 artı alfa arkadaşlar ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için burada sinüsün önüne eksi koyuyoruz. Sinüs 90 artı alfa 90 attığımız zaman sinüs kosinüse döndü. Kosinüs alfa 90 artı alfa ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs pozitif olduğu için yine kosinüsümüzün de pozitif olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Deyip diğer kısımları arkadaşlar size bırakıyorum. Ve devam ediyorum. Burada da evet bu bölümden de çözelim. 270 derece yaptığımız zaman tanjant arkadaşlar kotanjanta döndü. Açımız kotanjant alfa oldu. Bölge 270 eksi alfa, 270 eksi alfa 3. bölge. 3. bölgede tanjant pozitif olduğu için kotanjantı da pozitif alacağız. Bir alttaki ifadede 270 attığımız zaman kotanjant tanjant alfaya dönüyor. Bölgemiz 3. bölge pozitif pozitif arkadaşlar şeklinde süreç devam ediyor.
Peki devam edelim. Burada da 180 atmaktan bahsediyor. Arkadaşlar bir defa tanjant ve kotanjant gördüğünüz zaman pi'yi 2pi, 3pi, 4pi, 5pi, 6pi, 7pi atın gitsin. Şimdi burada pi attığımız zaman tanjant eksi alfa, tanjant alfa oldu. Fonksiyon değişmedi. Çünkü açı olaraktan 180 derece attım arkadaşlar. 180 ve 360 atıyorsanız veya açımızı 180 ve 360'a tamamlıyorsanız fonksiyon değişmez. 90 veya 270 derece atılıyorsa veya tamamlanıyorsa bu defa fonksiyon değişiyordu. Bir önceki sayfada da çözmüştük. Şimdi devam edelim. 180 derece attık. Tanjant yine tanjant alfa değişmedi. Bölgemiz arkadaşlar ikinci bölgeydi. İkinci bölgede tanjant negatif olacağı için bu adam önüne eksi alması lazım. Alttaki ifade de bunun aynısı arkadaşlar. Kotanjant alfa ikinci bölgeden geliyor. Önüne eksi alması lazım. Kosinüs 180 artı alfa. 180 attığımız zaman kosinüs değişmez. 180 artı alfa 3. bölge. 3. bölgede bu adam eksi. O halde buraya eksi koyacağız. D şıkkında 180 atıyorum. Sinüs alfa arkadaşlar. Açımız 3. bölgeden geliyor. 3. bölgede sinüs eksi olduğu için bu adam önüne eksi alması lazım. Dedikten sonra bir bilgi daha söyleyeceğim arkadaşlar. Çocuklar kosinüs fonksiyonu açısının önündeki eksiği yutar. Burada kosinüs alfaya eşitleyeceğiz. Kosinüs eksi alfa kos alfa eşittir. Geri kalan diğer 3 fonksiyonumuz ise arkadaşlar sinüs eksi alfa, tanjant eksi alfa, kotanjant eksi alfa. Bu adamlar da açılarının önündeki eksiği kendi önlerine alırlar. Eksi sin alfa, eksi tan alfa, eksi kot alfa. Evet, bu önemli bir bilgi. Bunu da çok kullanacağız. Bu bölümü geçiyorum arkadaşlar artık. Evet, sin 120'yi bulunuz. Bu adamı 180'e tamamlayalım arkadaşlar. 60 derece uzaklığında cevabımız sin 60. Sin 122. bölgede sinüs pozitif. O halde cevabımız da pozitif olacak diyeceğiz. Kosinüs 135 arkadaşlar. Kos 180'e tamamlayalım. Kosinüs 45 derece. Kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için bu adam önüne eksi aldı. Tanjant 150, tanjant 30'a eşit önüne eksi aldı. Kotanjant 225, kotanjant 45'e eşit, içinden 180 attım. Üçüncü bölgede pozitif, bu adam pozitif. Sin 210 içinden 180 atıyorum. Sinüs 30 3. bölgeden geliyor. Eksi olduğu bir bölgeden geliyor. Önüne eksi aldı. Kosinüs 330, bunu 360'a tamamlayalım. Uzaklığı 30 birim arkadaşlar. O halde kosinüs 330 diyorum. Dördüncü bölgeden geliyor. Artıdan geliyor. O halde arkadaşlar yine önündeki işaret artı olacak. Aşağıdakilerden hangisi sinüs 270 eksi alfaya özdeş değildir? Önce bunun özdeşini bir bulalım arkadaşlar. En sade halini bulalım.
Bakalım neymiş? 270 atıldığı zaman sinüs kosinüse döner. Kosinüs alfa. 270 eksi alfa 3. bölge. 3. bölgede sinüs eksidir arkadaşlar. Bu adam önüne eksi aldı öyleyse. Yani bu adamın en sade hali eksi kos alfa. Şıklarda hangisi eksi kos alfa değildir? Bunu bulacağız. A şıkkından başlayalım. A şıkkında 180 atıldı. Fonksiyon değişmedi. 180 artı alfa 3. bölge. 3. bölgede kosinüs eksi önüne eksi aldı. B şıkkına gelelim. 180 atıldı. Fonksiyon değişmedi. Kosinüs alfa. 180 eksi alfa ikinci bölge, adam önüne eksi aldı. C şıkkı arkadaşlar ne demiştik? Kosinüs yuvadaki eksiği yutar. Bu adam kosinüs alfa eşit. Yani cevabımız C şıkkıdır diyeceğiz arkadaşlar. Ama devam edelim. Hepsini çözelim. D şıkkı 90 attım. 90 atınca sinüs kosinüse döndü. Kos alfa. Alfa eksi 90 bizi 4. bölgeye taşır. Arkadaşlar birim çember üstünde alfa açısını çizelim. Bu alfa, bu açıdan biz 90 çıkartmamız demek açıyı 90 birim aşağı yönde ötelememiz demek. Yani alfa eksi 90 buralarda bir yerdir arkadaşlar. Yani 4. bölge. 4. bölgede sinüs eksi. Yani bu dönüşümün sonucunda önüne eksi alması lazım. Ve E şıkkı arkadaşlar 270 attığımız zaman sinüs kosinüse döndü. 270 artı alfa yine 4. bölge sağdakinin aynısı, önüne eksi alması lazım. İfadesinin eşitini bulunuz. Arkadaşlar şu adamın öncelikle esas ölçüsü sinüs. İçeriden 4 pi attığım zaman 5 pi'nin içinden 4 pi attığım zaman pi bölü 2 kalıyor. Esas ölçüsü pi bölü 2, pi bölü 2 demek 90 demek. 90 eksi x eksi tanjant. Tanjantın içinden pi atın demiştim. Tanjant ve kotanjanttan arkadaşlar. Bölü paydamız kosinüsün içinden 4 pi'yi buradan atıyorum arkadaşlar. Kosinüs pi eksi x kaldı. Yani keşke 180 yazsaydım. 180 eksi x kaldı. Artı 270 270 atınca kotanjant tanjanta dönüyor. Ve arkadaşlar 270 eksi x 3. bölge. 3. bölgede kotanjant artıdır. Burası yine artı olur. Son adımımızı şimdi yapacağım arkadaşlar. Son adımımız 90 eksi x 90 attığımız zaman sinüs kosinüse dönüyor. Kosinüs x 90 eksi x birinci bölge. Birinci bölgede bu adam artı. Burası da artı olur. Eksi tanjant x, buna karışmıyoruz. Bölü paydamız 180 attık, kosinüs değişmez. 180 eksi x ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksidir. O halde bu adam önüne burada eksi aldı. Ve devamında artı tanjant x var. Evet, bu kesirin cevabını bulmak istediğimiz için arkadaşlar şöyle bir tepeden baktığımız zaman şunu görüyoruz. Alt kısımla üst kısım birbirinin eksi bir katı arkadaşlar. Kosinüs eksi kosinüs olmuş. Eksi tan tanjant olmuş. Yani cevabın eksi 1 olduğunu rahat bir şekilde görebiliriz.
Tanjant 20 A'dır. İşlemin sonucunu bulunuz. 200'ün içinden 180 attım arkadaşlar. Tanjant 20 kaldı. Tan 200 3. bölgedir. Artıdır. İşaret değişmedi. Eksi kotanjant 290. İçinden 270 attığım için 270 atıyorum. Fonksiyon arkadaşlar değişti. Kotanjant tanjantı döndü. 270 olan uzaklığı 20 birim. Kotanjant 290 4. bölgeden geliyor. 4. bölgede bu adam eksi. Önüne bir eksi alması lazım. Fonksiyondaki eksiyle bu eksi buluştu. Artıya döndüler. Bölü paydamız tanjant 250. Arkadaşlar 270 olan uzaklığı 20 birimdir. 270'i baz aldığım için fonksiyon değişti. 3. bölgeden geliyor. Yani artıdır. Burası artı oldu. Artı ikinci kısım kot 380 içinden 360 atalım. Kotanjant 20 olur. Hiç değişiklik olmaz. Şimdi tan 20 A'ymış arkadaşlar. A artı A bölü tan 20 A ise arkadaşlar kotanjant 20 nedir? Kotanjant 20 bunun ters dönmüş halidir. Yani 1 bölü A'dır. 1 bölü A'dır. Buraya 1 bölü A artı 1 bölü A yazacağım. Cevabımız 2A bölü 2 bölü A oldu. İkileri sadeleştiriyoruz. A çarpı A bu işlemin sonucunu bize veriyor. A kare. Peki devam ediyoruz. X, Y toplamı 90'mış. Tanjant 3x artı 2 3 bölü 4. X'i bulunuz. Bu soruyu şöyle yapacaksınız. Tanjantın yuvasını 2x artı 2y artı x şeklinde parçalıyorum arkadaşlar. Neden böyle yaptım? Çünkü x artı y toplamı 90 ise 2x artı 2y toplamı 180 derecedir. Yani tanjant 180 artı x'in cevabı 3 bölü 4'müş. Arkadaşlar tabii ki tanjantta 180'in bir önemi yok. Atın gitsin. Buradan ne anlıyoruz? Tanjant x aslında 3 bölü 4'müş. Peki şimdi bir dik üçgen çizeceğiz. Dik üçgen çiziyorum. Bu açıyı x kabul edelim. Tanjant x karşı bölü komşu. X'in karşısı bölü komşusu 3 bölü 4'müş. Buradan arkadaşlar hipotenüs uzunluğuna 5 geldi. Bizden ne isteniyordu? Y'nin kosinüsü. Y kim arkadaşlar? Y x'in 90'a tamamlayıcısı. Burada 90 var, x var. Demek ki üstteki açımız y arkadaşlar. Y açısının kosinüsü komşu bölü hipotenüs yani 3 bölü 5 oldu. Evet, 90-180 aralığında bir açımız var. Sin alfa 3 bölü 5 arkadaşlar. O halde tanjant 270 eksi alfa bölü. Evet, buradaki sorumuz arkadaşlar alfa 90 ile alfa 90 ile 180 aralığında verilmiş. Bu soruyu şöyle çözmenizi tavsiye ediyorum. Burada bir tane alfa seçin. Alfayı 100 deyin, tamam mı? Attık gitti. Buradan biz sinüs 100 derecenin 3 bölü 5 olduğu bilgisiyle karşılaşırız. Sin 100'ün içinden 90 atalım mesela. Buradan kosinüs 10'un 3 bölü 5 olduğu bilgisini elde ederiz. Tabi buradaki 100 dereceyi ben attım arkadaşlar. Bakın soru nasıl devam edecek bundan sonra. Ya bu en basit, sanırım bu soruları en basit çözüm yöntemi budur diye düşünüyorum. Tanjant 270'ten alfa çıkıyor. 270'ten alfa. Alfa 100 kabul etmiştiniz. 270 eksi 100 tanjant 170. Artı kotanjant 90 artı alfa. Yani alfa 100'dü 190. Kotanjant 190 bizden soruluyor. Burayı düzenleyelim. Buradaki ifademiz arkadaşlar 180 olan uzaklığı 10 birimdir. Tanjant 10 diyeceksiniz buraya. Tabii ki ikinci bölgeden geldi bu adam. Önüne eksi alması lazım. Diğer ifademiz kotanjant 190 içinden 10, 180 attığımız zaman burası kotanjant 10 olur. Üçüncü bölgede artıdır bu adam, olduğu gibi geldi. Yani sorumuz tanjant 10 eksi tanjant 10 artı kotanjant 10'a döndü. Ve bizim bildiğimiz şey kosinüs 10'un, burada kosinüs 10'un 3 bölü 5 oldu. Burayı 10 derece kabul ettiğimizde 3, 5, karşıya 4 kalır. Şimdi son bölüme geçelim. Son bölüm eksi tanjant 10. 10 derecenin tanjantı karşı bölü komşu ama eksi. Sonra artı diyoruz kotanjant 10. 3 bölü 4 arkadaşlar. Bu işlemi düzenlediğimiz zaman burayı 4 yerine 3 ile çarpıyorum. Eksi 7 bölü 12 cevabını buluruz. Evet, öğretmen özdeşlik verdi. Kadir öğretmenin sorduğu sorunun cevabı. Arkadaşlar şurada payımızdaki küp farkını verilen özdeşlik babında çözümleyelim. Burası kosinüs x eksi sin x çarpı birincinin karesi cos kare x artı çarpımlarının iki katı. Yani özür dilerim, sadece çarpımları cos x çarpı sin x, sonra b'nin karesi, yani ikincinin karesi, ikinci dediğimiz kim? Sin x arkadaşlar. Sin kare x. Buradaki ifademize göz attığımız zaman arkadaşlar şunu görüyoruz. Cos kare x ile sin kare x'in toplamı 1'dir. 1 artı cos x artı sin x var burada. Çarpan olaraktan böyle bir şey doldu. Bu adam paydamızın aynısı. Demek ki bu adamlar sadeleşti. Yani bizim elimizde kim kaldı? Cos x eksi sin x kaldı. Adam bize cos x eksi sin x'i soruyor. Sonra şimdi üstteki bilgiye geçelim. Üstteki bilgi ne diyordu bize? Şurada ne diyor arkadaşlar? Buradan 270 attığımız zaman tanjant kotanjanta döner. Kotanjant x eksi 4 bölü 3'müş. Tabi bu arada arkadaşlar 270 eksi x 3. bölge, 3. bölgede tanjant pozitif, bu adam olduğu gibi çıktı. Yani şuraya temiz yazalım. Kotanjant x eksi 4 bölü 3.
Ha, neden böyle oldu? Açımızın arkadaşlar, açımız hangi bölgede? 90 derece ile 180 aralığında. Yani açımız ikinci bölgede arkadaşlar. 90 ile 180 aralığında açımız ikinci bölgede olduğu için kotanjantın eksi gelmesi gayet normal. Şimdi buna bağlı bir dik üçgen çizelim. Bu iyi olmadı. Renk iyi olmadı. Burada bir dik üçgen istiyorum. Bu dik üçgende arkadaşlar bir tane x açısı seçelim. X açısında kotanjant 4 bölü 3'müş. 4 bölü 3, hipotenüs 5 öyleyse. Şimdi bu x açısında arkadaşlar kosinüs x'i, kosinüs x komşu bölü hipotenüs 4 bölü 5 ama açımız ikinci bölgeden geldiği için bu işlemin sonucunda kosinüs x'in eksi 4 bölü 5 gelmesi gerektiğini bilmemiz lazım. Eksi sin x arkadaşlar. Sin x ise 3 bölü 5. Sin x'i 3 bölü 5 olduğu gibi alıyoruz. Çünkü ikinci bölgede sin x, sinüs x artıdır. Bu işlemin sonucunu ne bulacağız? Eksi 7 bölü 5 bulacağız arkadaşlar. Pekala, devam edelim. 10. sorumuzun cevabı 13 4 alfayı bulunuz. Dik ikizkenar üçgende buradan dik indiriyorum arkadaşlar. Bu dik tüm tabanı iki eşit parçaya bölür. Tüm tabanımız 24 birim. 12 12 bölmesi lazım. Burası 12 oldu, 2 oldu diyelim. Daha sonra tabanımız 12, hipotenüs 13, demek ki yükseklik 5. Bu durumda arkadaşlar şuradaki soldaki açımızın tanjantı karşı bölü komşudan 5 bölü 2'dir. 5 bölü 2. Bizim istediğimiz geniş kısmın tanjantı ise bu ifadenin eksilisi olması lazım. 180'e tamamlayıcı kısmın tanjantı diğer kısmın eksilisidir arkadaşlar. 3, 6 şeklimiz kare köşegen var. Kotanjant alfayı bulunuz. Buradan bir doğru çizelim. Kare dediği için bir defa toplam 12 birim olan köşegen uzunluğumuzu 6 6 bölmesi lazım. Ve bunlar dik buluşur. Burası da 6'dır. Bu bizim kareden bildiğimiz bir özellikti arkadaşlar. Köşegenlerin dik buluşması ve birbirinin ortalaması. Kotanjant alfa. Şu kısmın kotanjantını bulalım. Buraya alfa üstü diyeceğim. Alfa üstü dediğim açının kotanjantı komşu bölü karşı 3 bölü 6 gelir. Yani 1 bölü 2. Bu kısmın sağdaki dar açının kotanjantı 1 bölü 2 ise geniş kısmın geniş açısının kotanjantı bunun eksilisidir arkadaşlar. Yani eksi 1 bölü 2 olur. 40 birim kare sin alfa artı tan beta'yı bulunuz. Bu sorularda arkadaşlar açımızı köşeye taşıyın. Şu alfanın bir defa dar kısmını bulalım öncelikle. Dar kısmını alfa üssü diyorum. Bunu bu köşe uygun değil, burası uygun değil, burası uygun değil. Şu alt kısım çok uygun çünkü tam köşeye gelmiş arkadaşlar. Köşe olduğu zaman şuraya alfa üssü diyelim ve içinde bulunduğu üçgenin net bir şekilde belirtiyorum. Buradaki üçgenimiz 3, 4, demek ki hipotenüs uzunluğu da 5 olan bir üçgen. Buradan alfa üstünün arkadaşlar sinüsü karşı bölü Hipotenüsten 4 bölü 5 bulunur. Alfa üssü dediğim açının sinüsü 4 bölü 5 ise bunun 180'e tamamlayıcısı olan alfanın sinüsü de bunun aynısıdır. Çünkü sinüs fonksiyonu birinci bölgede de ikinci bölgede de pozitiftir arkadaşlar. Pozitif. Değişmez sonucumuz. Şimdi gelelim beta'ya. Beta'nın sol dar açısından yola çıkalım arkadaşlar. Buradaki açımız şurası, şu bölüm veya bu bölüm hiçbir tanesi köşeye gelmiyor. Köşeye gelmedi. Efendim köşeye gelmedi. Evet, şurada bir köşe durumu var sanki arkadaşlar. Şuradaki köşe kısmını şuradan görebiliyor muyuz acaba? Şuradan tam arkadaşlar burada tam köşeye gelmiş. Bizim beta'nın üstü dediğimiz açı. Evet, burada çok karıştığı için göremiyorsunuz belki de. Sileceğim bu bölümü. Sin alfanın cevabını bulduk zaten. Beta'nın üst kısmına x diyelim. X, x, x ve burası da x. Biz tabii ki tam köşeye gelmiş olan açıyı kullanacağız. Bizim için daha kolay. Burayı tamamlayalım şimdi arkadaşlar. X açısının dahil olduğu dik üçgen belli oldu. Buradaki x açısının neyini istiyoruz? Tanjantını istiyoruz. 2, 4, 6, 7. Şu adamın tanjantı 7 bölü 2, 4, 5. 7 bölü 5. Peki buradaki x açısı dar açı. X'in tamamlayıcısı beta geniş açı. O halde bu adamın cevabı eksi 7 bölü 5 olması lazım. Şimdi 4 bölü 5 ile eksi 7 bölü 5'in toplamı eksi 3 bölü 5 olur. Evet, büyüklük sıralamasını bulunuz arkadaşlar. Büyüklük sıralamasında fonksiyonların hepsini yapabiliyorsanız sinüse ve tanjanta çevirin arkadaşlar. Daha kolay olur. Ve bir de açılarımızı dar açı bölgesine getirin. Sin 310 demek sinüs 50 demek. 360'a tamamladım. Dördüncü bölgeden eksi kısımdan geliyor. Eksi sin 50. Kosinüs 160 içinden 90 attığım zaman sinüs 70 olacak. Sin 160 ikinci bölgede eksidir. Buraya önüne eksi alıyor. Tanjant 200 içinden 180 attığımız zaman hiçbir değişiklik olmaz. Tanjant 20 olur. Son ifademiz arkadaşlar. İçine bir 360 ekleyelim. Kotanjant 140 oldu. Kotanjant 140'ın da 90 olan uzaklığı 50 birimdir. O halde bu da tanjant 50 oldu. 140 ikinci bölgede bu adam eksiydi. Burada önüne eksi koyacağız. Şimdi 4 tane açımız var. Kim daha büyük sıralamasını yapmamız lazım. İçlerinde pozitif olan bir tek tanjant 20 var. Demek ki en büyük olan C. C en büyük olması lazım. Cevabımız ya B şıkkı ya da C şıkkı. Devam edelim. Arkadaşlar tanjant fonksiyonu arkadaşlar 45 derecede 1'dir. 45'ten azıcık büyüdüğü zaman bu açımız 45.1 olduğunda bile artık bu adam 1'i geçer.
Tanjant arkadaşlar açısı 45 dereceyi azıcık geçtiği zaman, hatta dereceyi buraya koyuyorum. Birin üstüne koyuyorum. Açısı 45 dereceyi azıcık geçtiği zaman tanjantın sonucu birden daha büyük bir sonuç alır. Ve biz biliyoruz ki sinüs hiçbir zaman birden daha büyük olamaz. Bir hiçbir zaman geçemez. O halde çocuklar burada eksili sonuçlar olmasaydı aslında diyecektik ki en büyük olan tanjant 50 diyecektik. Ama önlerine eksi geldiği zaman, 3'ün önüne eksi geldiği zaman en büyük olan bir anda en küçüğe dönüyor. Yani en küçük fonksiyonumuz D şıkkı olması lazım. Özür dilerim, D sayısı olması lazım. Küçük olan burada B mi D mi? Biz tabii ki C şıkkındaki en sona D gelmiş C şıkkını seçeceğiz. Diğer iki ifademiz arasında sin 50 ile sin 70 arasında normalde sin 70 sin 50'den daha büyüktür tabii ki ama eksi konduğu zaman, hatta buraya tanjant 50'yi de ekleyeyim. Tanjant 50 de hepsinden daha büyüktür. Ama eksiyle çarpılınca eksi tan 50 küçüktür. Eksi sin 70 bu da küçüktür. Eksi sin 50'ye dönüyor tabii ki. Burada bitirdik arkadaşlar. Videolar bu hızlı anlatmaya çalıştığım konu anlatım videoları hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız eğer paylaşır mutlu olurum arkadaşlar. Hem de ne yaptığımızı biliriz. Görüşmek üzere.